Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Teşkilat dizisinin 10. bölümü TRT 1'de ekranlara geliyor. Daha önceki videomda bildirdiğim gibi Zehra ile Serdar yeni bir oyun peşinde, kılık değiştirerek aradıkları kişinin peşinde kumar oynayarak ona kazandırıp ya da kazandırmamak üzerine kumar oynadılar. Zehra'dan bir risk denemesi geldi. Ancak sonunda yine kendi istedikleri oldu. Diziyle ilgili her şey kanalımda. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.